Arkadaşlar selamlar. Super Walk uygulamasında önemli bir konu var. Bunu zaman fazla geçmeden kısa da olsa özet bir şekilde anlatmak istiyorum ki böyle bir şey olduğunu bilin ama ilerleyen zamanlarda buna daha detaylı, daha yoğun bir başlık ayırıp güzel bir video yapacağım. Şimdi sadece bunu size göstermek istiyorum. Şimdi yürüyüşlerimizi etkileyen, kazançlarımızı etkileyen bir konu var. O da title, yani başlık konusu. Şu aşağıdan üç noktaya tıklayıp şuradan title'a geliyorum. Bu title sizin başlığınız oluyor, dereceniz oluyor. Rütbeniz gibi düşünebilirsiniz. Bu rütbeniz arttıkça dostlar sizin kazançlarınızı pozitif anlamda etkiliyor. Bunu hemen size özet geçeceğim. Şimdi bakın benim skorum yirmi altıymış. Derecem de normal beşmiş. Hemen white paper'ından göstereyim size. Çok fazla detaylandırmayacağım bu videoda. Sadece temel mantığını anlatacağım. Dostlar bakın benim mesela yirmi altıya otuza geçince ben Rare bir olacakmışım. otuz beşte Rare iki olacakmışım. Peki bu dereceler neyi değiştiriyor? Bakın mesela normal üçe geldiğimi düşünelim. Yani on oldu toplam skorum ve normal üçüncü derecedeyim. Seviye yükseltmem yüzde üç daha ucuz olacak, tamam mı? Normal dörde geçersem mintleme maliyetim yüzde iki daha ucuz olacak. Normal beşe geçersem level yükseltmem yüzde üç daha az, mintlemem yüzde iki daha az, tamir bedelim yüzde beş daha az gibi. Tamam mı? Bana böyle avantajlar sağlıyor. Bu şekilde hatta mesela enerji boost, ben Rare bire geçtiğim zaman normal beşteyim ben. Ene-, e, Rare bire geçtiğim zaman enerji boost'u yüzde beş destek sağlıyor. Yani bunlar senin kazancını direkt olarak arttırıyor. Şurada aşağıda da, e, hangi e-, eventlerde, hangi başlıklarda neler olduğu yazıyor. Şurada mesela, e, şart bir var, şart iki var. Burada hangi şartları sağlayarak bu, e, derece yükseltmelerini sağlayabilirsin? Onlardan bahsediyor. Birçok başlık var. Bunu çok fazla uzatmak istemiyorum. Örneğin mesela diyor ki, e, şu steady state başlığı altında belirli bir kilometre belirli bir günde koşmak gibi. Mesela burada ne diyor? Belirli, e, devamlı yani ardarda arda günlerde bir kilometreyi aşan günlerde, e, yürümek veya koşmak gibi diyor. Şurada yine açıklamaları da var. E, mesela ayakkabı mintlemek falan, bunlar sizin, e, görevleri yaptıkça derecelerinizi arttırıyor. İlla ki buradan bakmanız gerekmiyor. Ben sadece size burada göstermek istedim. Asıl şurada özet bir şekilde gösteriyor. Örneğin egzersiz menüsünde baktığınız zaman mesela, e, ben şunu alabilir durumdaymışım. Bunu almak için neyi hak ettim, ne yapmışım? Bakalım hemen. Bakın altmış kere, e, koşu yap veya bu koşu diyor burada ama yürüyüş yap yani. O günkü et-, aktiviteni yap. bir kilometreden fazla olmak şartıyla. Ben bunu altmış gündür demek ki uygulamayı en az kullanıyorum ki bunu sağlamışım. Buradan al diyeceğim ve bunlar benim yavaş yavaş şuradaki skorumu arttıracak. Mesela şunu almaya yaklaşmışım. Ne, ne, ne yapmam gerekiyormuş? üç yüz kilometre Walker ayakkabıyla yürü diyor dostlar. Tamam mı? Bakın ben bayağı bir yürümüşüm ki level üçten bu kendi içinde levelleri artıyor. Sonra da bunlar benim skorumu arttırıyor. Sonra da normal derecemi arttırıyor. Zaten herhangi birini alabilir olduğum zaman kırmızı ışık yanıyor. Mesela game modunda neleri alabilirmişim bir bakalım.
Hit a critical shot ten times. Bu yürürken böyle arka arkaya bip bip sesleri geliyor dostlar. O orada bir e, kritik shot alıyoruz. Bunları on kere yapmışız biz. Yani kazanmışız ve bunu sağlamışız. Burada ne diyor? E, toplamda iki bin point kazan diyor. Fazlasıyla yapmışızdır. Level üçten dörde bunları şimdi al diyeceğiz. Alacağız ve buradaki normal skorumuz e, tabi şu an normaldeyiz. Yavaş yavaş rare'e doğru otuza gelince yükseleceğiz. Şunun üstüne tıkladığım zaman da şu an ne durumda olduğum ve bir sonraki dereceyi aldığım zaman ne durumda olacağım gösteriyor. Şunlar aynı. Demek ki bir sonraki nadirlikte rütbede bana yüzde beş enerji boost'u verecek. Bu da güzel bir özellik dostlar. Şimdi buradan hemen beraber alalım. Şuradan achieve diyorsun. Aldık. Şuradan achieve diyorsun. Aldık. Tamam mı? Şurada başka alacağımız ne vardı? Bunları yine seviye yükselttikçe bakın yirmi sekize geldik. otuza gelince de ne olacak? Rare bire geçeceğiz ve Rare bire geçince de avantajları bu şekilde değerlendirmiş olacağız. Event olayı böyle dostlar. Ee, güzel, önemli bir başlık. Title olayı pardon. Ee, birçok görev var burada. Buradan size kendinize uygun görevleri de daha hızlandırabilirsiniz. Mesela Jogger ayakkabıyla yürümek var. Bir jogger ayakkabı alıp yürüyebilirsiniz falan. O görevleri bunların üzerine tıklayıp e, inceleyebiliyorsunuz. Ne sorduğunu. Mesela on bin sweet al diyor. Tamam, kutulardan, yürüyüşlerden falan. E, bunu ben mesela demek ki beş bin civarı almışım. yüzde ellisini tamamlamışım. Bu öyle hedeflere bakarak da odaklanabilirsiniz. Bunları da önemsemek lazım. Çünkü desteğini gördünüz. Event olayını aslında anlatmış olduk ama ilerleyen videolarda biraz daha kafanıza oturduğu zaman o uygulama tekrar bir detaylarına girip daha da detaylı anlatırız dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.